Olabilir ya, gidip gelebilir. Aç aç. Gülme komşuna gelir başına. <laughs>
Şeyler söylemişim. Bana da işte Zürer abla falan söyledi işte. Ben işte bu...
İlk önce çocukların videolarına bakacağız. Çocukların narkozdan çıkış anındaki tepkileri.
Bak bunlar güzeldir, izleyelim.
Biliyorum, böyle videolar izlemiştim daha önce.
Gerçekten herkese çok farklı etkisi var bu arada.
Evet.
Gibi.
Yavaş yavaş uyanacak yani, tamam mı? Birden olan bir şey.
Yalnız hemen bir anne eli geliyor, farkında mısın?
Vesaire her şey normal.
Hüseyin, beni duyuyor musun?
Hüseyin Minecraft'ta.
Şarkı mı söylüyor?
Şarkı mı söylüyor? Ha, tavuk gıdaklıyor. Ay kıyamam.
1080p düzelir.
Hüseyin böyle söyleme. Hüseyin.
Hüseyin tavuk olarak uyanmış.
Çocuk beynini tavukla değiştirmişler.
<laughs> Yazık lan. Acaba hangi evrende şu anda bu?
Hayda. Bayağı tek sayıklıyor yani.
O kadar Var bilmem ne, şöyle akıllıyız böyle.
1080p gelir.
Ya bir tutam, yani bir damla herhangi bir maddeyle şu hale gelebilen bir bilincimiz yani O kadar da çok kontrol bizde değil gibi be.
Ya harbiden oğlum.
Hani çok ufak bir maddeyle yani bu çocuk bu hale gelebiliyor. Yani.
Gıdaklıyor oğlum çocuk.
<laughs> Yani.
Çocuk gıdaklıyor diyor.
Doktora aşık oldum. Çok yakışıklıydı. Benim mavi gözlüydü galiba. Bilmiyorum, kahverengiydi galiba. Çekmesene lan.
Hatırlıyorum. Bunu görmüştüm.
Çekmesene lan.
Kendine geldi mi Sude? Sude kendine geldi mi biraz?
Anne ne baş? Anne kim?
Anne kim?
Çocuk vermiş.
Bu ben.
Oğlum harbi çok korkuyorum. Yarın bir gün narkoz yersem Allah korusun. Ben Okan'ın narkoz altında bilerek videoyu çektim. Okan böyle yapıyordu. Çekmesene ya. Ama çekmeyin ya.
Sarhoş gibi ve sinirli. Küfür falan ediyor. Çekmesene lan falan diyor.
Agresif agresif böyle.
Aynen.
Chinese balls.
Ha, Chinese ball, hairy balls.
Bouncy balls.
<laughs>
What do you think I was talking about?
That's it.
Falan diyor lan.
Ya anne. <laughs> Göz kırpıyor.
Call me diyor lan.
Bu bence trollüyor ya. Çok etkisinde değil gibi.
Resmen rezillik.
Bayağı etkisinde bence yani.
Bir de anan baban yani yanındaki.
Dur kızım 2 dakika
böyle muhabbeti yapıyorsun yani annenle falan, saçma sapan.
Kendime geldi.
Aa! <laughs> Aga be.
Sana da benziyor ya biraz.
Sabahları ben.
Kendime geldi.
Bu şaka yapıyor ya.
Yok lan şaka.
Böyle uyanma mı olur lan?
Olabilir o arada.
Bir anda fal taşı gibi açıyor.
Duracell reklamı.
Kendime geldi.
Kendime geldim narkoz.
O güçsüz piller bu işte.
Bence biraz rol yapıyor bu çocuk.
Beni götürdüler.
Burada da çocuk sünnetten çıkıyor abi. Ondan sonrası bu.
Aga be.
Sonra da baktım ki benim pipim ağır. Benim güzel pipim ağır.
Benim güzel pipim diyor.
O cici pipi, o güzel pipi, o güzel. O atmasınlar onu, atmasınlar. Ben onu yapıştıracağım yerine, yapıştıracağım.
Aga be.
O atmasınlar onu, atmasınlar. Ben onu yapıştıracağım yerine, yapıştıracağım.
Ben onu yerine yapıştıracağım diyor.
Atmasınlar. Ben sevilen pipimi, güzel pipim.
Komple kestiler sanıyor değil mi?
Oğlum yazık çocuğa ya.
Ana içim.
Bu birazcık geç bir yaş değil mi sünnet için?
Sen kimsin?
Ortaokulda bu.
Oğlum Okan'ı biz sünnet ettirirken bir tane çocuk vardı orada. Çocuk 15 yaşındaydı. Bebe ayıktı. Tabii oğlum bilinci şeyi yerinde, cin gibi çocuk. Çocuk bir ayıktı abi bunun sünnet olacağını. Bebe oradan vermisin vermez misin? Bebe oradan bir koşturdu oğlum. Oradan bir koşturdu bak, duruyordu. Elinde de o zamanlar PSP meşhurdu. O zamanlar PSP vardı. Abi çocuk turuncu kafaydı hatta. Sağa sola baktı. Abi PSP ile oynarken babasına dedi ki baba şunu bir tutar mısın ya dedi. Babasının tutmaması bebe fırladı. Bir koştu oradan kardeşim. Ciu uzadı bebe.
Ben mi? İşte. Sen kimsin? Oğlum benim lan manyak mısınız siz lan?
Kadir ne oldu lan, sen sünnet mi oldun?
Ya bir git lan. Kafamı kaldıramıyorum zaten.
Niye, ne içtin oğlum?
Alo. Oğlum mikrofonun kablosunu aldım. Şu an düzeldi mi? Şu an düzeldi mi? Tamam, pıt pıt falan yok değil mi? Oğlum mikrofonumun kablosu o kadar bozuk, Allah'a emanet duruyor ki. Böyle dokunduğum anda mikrofon gidiyor. Hiç ellemememiz lazım. Hatırlatın bana. Hiç ellememek lazım.
Sen ne ayaksın? He, kafan 1 milyon olmuş lan.
Bilmiyorum ki.
Sen sünnet mi oldun? Sana kim dedi oğlum sünnet olacaksın diye?
Senin adın ne?
Abuzer Kadayıf.
Senin adın ne?
Ayşe.
Senin adın ne?
<laughs>
Lila, benim adım ne?
Dünyada yönetim. J.F. Kennedy.
Ben kimim?
Ne o?
Açma açma
açma açma oğlum. <laughs> Ne oldu? Hepsini mi?
Açma. Sünnet oldun ya. Ne sünneti lan?
Ne sünneti lan?
<laughs> Çocuğun şoku ama.
Ne sünneti lan?
Burhane boyun fıtığı olmazsa bir şey bilmiyorum. Evet ya. Haklısın kardeşim. Mikrofonumu değiştirmem lazım. Ama bir karar aldım. Sponsor gelene kadar mikrofon değiştirmeyeceğim. Kendime bir amaç edindim. Harbi diyorum, böyle duruyorum oğlum yayınlarda. Normalde benim böyle durmam lazım. Yani rahatça şöyle konuşabilmem lazım. Baksana ben böyle duruyorum. MSI mikrofon üretmiyor ki oğlum. MSI kalp. MSI mikrofon üretmiyor ki.
Ne sünneti oğlum?
Açma. Sünnet oldun ya. Ne sünneti lan?
Ne sünneti la?
Haberi yok. Çocuğun haberi yok.
Çocuğun o şey şok hali çok güzel.
Ne sünneti
O yüzden mi geldi diyor.
Abi çok trajik bir şey ya sünnet.
Sünnet.
Ürettiririz.
Ben bir de çok erken olmadım. Ben 4 yok 4 değilim ya. 3. 1. sınıfta mı oldum? 1. ya da 3. sınıfta oldum ben. Bayağı geç oldum yani.
<laughs> Movski.
İlkokul abi.
Bu dişiden dolayı.
La HyperX kalp atıyor oğlum. Siz kafayı mı yediniz ya?
Çocuk
Evet.
Kind of felt good, didn't it?
Bak şu an real life.
Is this real,
Yeah, this is real life.
Kafası şimdi geldi.
Okay, now I have two fingers.
Good.
Four fingers.
Çocuk çok gitmiş ya.
You feel good?
<laughs> Uyuyacak uyuyacak.
I can't see anything.
Abi bu çocuğu niye tam ayılmadan dışarı çıkarmışlar onu anlamadım.
Stay in your seat.
Roketlikte ben orta topa giderken.
I feel funny. Why is this happening?
Bari öbür dişi de çekselermiş, ne çirkin Bugs Bunny'nin tek dişlisi gibi.
Why is this happening to me?
It's okay, bud. It's just from the medicine. Okay?
Drop girince ben.
Is this going to be forever?
Aa, hep mi böyle olacak diyor.
No, it won't be forever.
Oğlum saçını çok komik
Oğlum yazık lan.
Evet, kendisi falan, babası falan kesmiş.
Allahsız Buğra. Oğlum Allahsız Buğra büyümüş. Instagram'da fotoğrafları çıktı. Reis takılıyormuş ya, piyasaya girmiş. Merak ediyorum şu anki halini. Ben size bir şey diyeyim, çok olgun bir çocuk olmuştur bence. Eyvallah ya hoş geldin. Jordi HyperX diye. <laughs> Türk 3. ayı demiş, eyvallah. Shinroki 3 ay 3 TL gelmiş. Ne haber Mert? Baktığımız faldan bir ay geçti. Tekrar böyle bir eğlence arayışına girmek ister misin? Nikim Shinroki. <laughs> Yok kardeşim. Sen de bizi iyice fal meraklısı yapacaksın. <laughs> Bir ara yaparız. Haber veririm ben sana. Nick'in aklımda. Nick'ini kaydettim. Bir ara yaparız. Ama şimdi yapmayalım. Ta sen de bizi falcı ettin.
Şuradan böyle.
Belki dişi de babası çekti, anladın mı?
<laughs> Belki adamın babası meğersem hem dişçi hem berber.
Çocukların gene şeker bilmem ne falan.
Abi işte çocuklara gerçekten narkoz demek ki yaramıyor.
Bir buna bak, bir de bizim çocuklara bak. <laughs> Yürü git lan başımdan. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Annem misin sen?
Ne Atakan?
Dur bakacağım, pifine bakacağım.
Hoş geldin.
Tam böyle uykuya dalacak gibi olursun, onu hissedersin ya böyle. Hani öyle hissediyorsun ama bir yandan da hareket etmene rağmen o hissiyattan çıkmıyorsun da. Ona çok yakın bir his.
Ben anlamadım Atakan'ın espriyi ya.
Aç yetişkin aç ya.
Abi bambaşka.
üzülüyorum ya Çocuklara.
Bambaşka kafalar göreceksin.
Hadi bakalım.
Ne verdiniz lan bana? Gözlerim görmüyor, tutma. Tutma, gözlerim görmüyor şu an lan.
Neredesin oğlum sen?
Aa baba.
Neredesin?
Aa baba. <laughs> Kafası geldi babasını duyunca.
Mert'in surata bak.
Baba sesim var, sen yoksun. Neredesin ya?
Tamam oğlum. Tamam buradayım oğlum.
Oo, bir kafası var ya baba. Ne verdiler lan bana?
Ne verdiniz lan? Ne verdiniz?
Mustafa değil mi ya? Ellerim kırık. <laughs> Nutella.
Ha Atakan şimdi anladım. Ay.
Lan.
Baba muhteşem kafası olan bir şey verdiler bana.
Oğlum bir kafası var ya falan.
Oy bunu hatırlıyorum ya.
Hemen geri al. Hemen şu an bunu gerçekten tam yaşamak istiyorum lütfen. Geri al. <laughs> Ezan okuyorlar.
Evet.
O da diyor ki anladım.
Bunu yıkadınız mı?
Okuma hoca.
Çok korkunç oğlum.
Ama bu da yapılmaz. Ezan mı okutuyor? Ezan mı dinletiyorlar?
Okuma hoca.
Ha hocanın sesi.
Bu harbi yapılmaz oğlum.
Lan yaşatılır mı lan o travma?
Cehenneme.
İmam ölmedim, ölmedim, imam.
İmam ölmedi mi diyor.
Cehennem yolcusu kalmasın.
Ne hissediyor acaba o an ya?
Cehennem yolcusu kalmasın diyor. Koray hoş geldin.
Giving me that shot for my leg.
Oğlum adam ne kadar yakışıklı. Bu ameliyata mı giriyor herif?
In your hip.
Podyuma çıkıyor gibi bir hali var adamın yani.
My doctor. His name is Dave.
Abi sakız var mı sakız?
I think he tried to touch my
Bir de çevresine bakıyor ya.
They don't do that.
Got really close.
Bak bak sıkıyor şu an.
Because that would be embarrassing.
I'm really glad you didn't.
Korkmuş lan herif.
Kim götümü elledi lan benim?
Çok skeç gibi değil mi ya? Yazıyor gibi yani.
Gözünü açar mısın?
Gözümü açsın.
Aha açtın gözünü. Aç.
Göremiyorum. Kör olmuşum.
Kız ne körü?
Ya ben kesin bana da böyle bir şeyler olur ya.
Körsemi olmuşum ben.
Allah'ım ya açamıyorum ben.
Ay çok iyi.
Ben şu videoları izleyince ne yapacağım çok merak ediyorum.
Muhtemelen göz kapağı kontrolleri daha gelmedi.
Gülüyorum, gülüyorum.
Kanserliyim.
Hayır Ümmühan, gülüyorum sana.
Ay yakıyor.
Açamıyorum. Şu kolumu kestiler.
Ne?
Kolumu kestiler.
Ulan ya akşam Okan'ın da böyle videosu var. Okan da senin videonu izletemem abicim. Ne diyorsunuz ya? Neredeyim ben ya?
Ne gülüyorlardır ha.
Can we sit up at all?
In a minute. I'll see if they'll lift you up. Okay?
İzletemem.
Did the doctor send you?
Tanımıyor mu?
Evet.
Man, you are eye candy.
Sevgilisini.
Abi resmen adamlar zihninden geçen her şeyi söylüyorlar.
Man, you could be the prettiest woman
Yo arkadaşlar izletebileceğim bir video değil. İzletebileceğim bir şey olsa izletirim.
Sevgilisi falan mı acaba?
Are you a model?
Eşine mi diyor bunu?
My name's Candace. I'm your wife.
Aa eşine diyor.
Oha.
You're my wife?
Yeah.
Holy shit.
Çok iyi lan. Bir insanın duyabileceği en güzel şey olabilir eşinden.
Oğlum harbiden ya eşine şey olmuştur, onore olmuştur.
Değil mi?
Tabii canım.
Adam tam şey değil mi? Hani dünyaya bir daha gelsem yine seni severim. <laughs>
Atakan yine yakaladı falan diyor.
Oha bu kadar da uçuyor olamazsın ya.
How long?
Ne kadar süredir diyor.
Oh man. Man, have we kissed yet?
<laughs> Bu biraz bence rollenmiş. Anladın hani?
İnanamadı adam.
Keep eating your cracker.
Oh, it's hard. It's hard, baby. It's hard. Do we call each other baby? Let me see your face.
Yüzüne bir bakayım diyor.
Let me see your face.
<laughs> Abi çok enteresan ya.
Perfect.
Sıfırdan eşiyle tanışıyormuş gibi değil mi?
Turn around.
Arkandan
No.
<laughs> Kafası gerçekten bilmiyorum. <laughs> Arkana dön, götüne bakacağım.
Götüne bakacağım.
Direkt onu diyor yani şu an.
Vay be.
Hayvan herif.
Aha Türk bu.
Evet, yine Türkiye'ye döndük galiba.
Abi böylesi güzel yani, ben sana söyleyeyim. En azından gülüyor ediyor.
Yerli Joker. Bu net rraenee diye. La yürü git. Ben böyle olmam oğlum. <laughs>
Nasıl bir ne görüyor abi o anda sence, anladın mı?
Maymunlar, şeyler, hayvanat bahçesi.
Aynen.
Hiçbir fikrim yok yani.
Oo, keyfi çok yerinde.
Kafan güzel oğlum, güzel. Ya kız mı? Dayınım lan ben senin, gerzek.
Taburcu mu? Ben daha iki gün buradayım. Ne güzelmiş bu ya. Bu kapı var ya.
Kapılar.
Mars'a gitsem böyle kapı bulamam.
Hazırlıyor sen.
Ben de çekeyim mi?
Sonra uzaylı geldi, dedi ki ne yapıyorsun kanka dedi. Ya dedim dalga geçme benimle, ben dünyadayım.
Ama hepsinin bir ortak
Abi senin CS videom aklıma geliyor ya oğlum. <laughs> Helal olsun.
Gözlerini açamıyorlar abi.
Ay far far far.
Bu ezan okuyordu falan o mu?
Şalvara kız yalvara yalvara.
Adam potpourri yaptı.
Ne istersen alayım, bu gece sende kalayım. Anne.
Anne.
Neredesin?
Buradayım anneciğim. Buradayım çocuğum.
Anne, Japonlar bu parmağı niye kullanamaz?
Bilmiyorum anneciğim. Kullanmasınlar mümkünse.
Anne niye kullanamaz?
Kadın korkuyor başına geleceklerden.
Çünkü bu parmak benim anne.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir kafa? Uçuyor oğlum bebe.
Vay be, mizah şöleni ya. O şekildeyken espri yapmak da iyi yani. İlk yapan bu.
Uçuyor oğlum bebe. Yanık da söylüyor ha.
It's
not Nope.
done yet?
They just got the first stage started.
No way.
Yeah.
Dad.
What?
I love you.
I love you too.
Can you see me?
Yep.
Can I see you?
Nope.
Why?
Because you need to rest.
Ulan ya.
I know I need to rest. I need to put my hands down and my head back and take a nap.
Yeah.
Am I right?
Yep.
All right.
Abi çok güzel ya. Ne kadar net konuşuyorlar, anladın mı, böyle şey oldu.
You're welcome.
Hey, bud.
How's it going?
I heard you're having a good time.
Oh, I'm having a good time, all right.
You are?
Yeah.
Good.
Hell yeah. Show me your tits.
Haydi.
Yeah.
Good.
Hell yeah. Show me your tits.
Haydi.
I'm just messing around.
Hey, quit.
Show me your tits.
Oha!
I'm just messing around.
Hey, quit.
Yalnız
I know, I'm so high.
Quit. Tell her you're sorry.
Direkt konuya girdi.
Man, I didn't mean to say that.
Bana ne yaşadınız lan?
Bu ne oğlum? Halı sahada sakatlanıp direkt ameliyata mı almışlar bunu? Üstündeki forma ne?
Ananı kolum.
Şaka mı bu?
Yalnız güvenliğin kafada
Dayı uçuyor, halı saha çıkışı.
I love you so much.
O kusması için mi koymuş?
You're welcome. You should love me.
Bu arada kız çok tatlı.
We just met today.
I know, but we're getting married.
We are.
We would be the cutest couple ever.
I see.
Mwah.
Abi nasıl bir rezillik ya.
Me and Luke are getting married.
Çok iyi ya.
Şu kızın sevgilisi olsam üzülürüm. Oğlum bunu ciddiye alacak kadar ne yaşadın lan? Narkoz almış yani. Kafasından uyduruyor. Kendini bile hatırlamıyor kız.
Çok psycho kafası var ha. Yalnız şey çok acayip değil mi?
Aleykümselam.
Ne?
Erkeğe narkoz verdiklerinde kadını gördüğünde şey diyor. Memelerini Poponu dön bakayım falan.
Memelerini göster.
Kadın ne diyor?
Kadın diyor evleneceğiz.
Tatlı videolar da var. Pisleşen videolar da var.
Evleneceğim.
Gerçekten bunun kafası çok iyiymiş diyenler de var. Genel olarak nasıl buldun abi insanların hal tavırları narkoz etkisindeyken?
Çok iyi ya.
<laughs> Muazzam. Herkes müptezel olmuş.
Komik olan
Bizim böyle hastanede Kadıcan'ın kafası iyiyken Kadıcan'ın kafası çok iyi olmuştu. Vermezlerse kaçacağım. Kadıcan'ın kafası çok iyiydi. Hastaneye götürmek zorunda kalmıştık. Sıkıntılı bir olaydı. Ondan sonra hastanedeyken Kadıcan ayakta bile duramıyordu. O derece kötüydü. Harbi diyorum, ciddiyim. Ondan sonra kardeş biz orada annem falan işte üzgün müzgün yani ben gülüyorum yani çünkü bir şey olmayacağını biliyorum. Ondan sonra annem falan üzgün. Kadıcan ayakta duramıyor. Abi yandan bir tane çocuk geldi. Cahil salan teki. Bizle yaşıt. Yani hastanede çocuğun kafası iyi. Kadıcan sesli konuşuyor. Ne yapacak abi yani kafası iyi ki nasıl kontrol edebilir kendini yani ki kontrol etme imkanı yok. Orası hastane. Adam tedavi görüyor. Anladın mı? Orada şeyi bağlamışlar işte Kadıcan'a. Kardeş ondan sonra bebe dedi ki la bir sessiz ol la, kapa çeneni mi ne dedi. Ananı sikeyim.
Benim de kafayı. Kadircan zaten ayakta duramadı. Abi Kadircan böyle oldu ha. Ne diyorsun lan sen dedi bak. Direkt kafa iptal. Hiç alkol metre sıfıra düştü bebenin. Kadircan ayağa kalktı. Serumu da kopardı. Ayağa kalktı. Ona baktım Kadircan fırladı. Ben de fırladım. Bebelere bir girdik. Ya ondan sonra bizi ayırdılar. Güvenlikler onlar bunlar. Biz bağırıyoruz çağırıyoruz falan. Bebeden Allah razı olsun. Kadircan'ı tedavi etmekten kurtardık. <laughs> Kadircan'ın kafası düzeldi bebeğiyle kavgaya girişince. Ben bebeği tuttum saldırıyorum, Kadircan saldırıyor. Ondan sonra baktım Kadircan ayakta duruyor. Kadircan düzelmiş. Hadi eve. <laughs> Atladık eve gittik ondan sonra. Bu da böyle bir anımızdı.
Olanları koymuşsun.
Evet.
Ama bence bu şey gibi biraz sarhoş olmak gibi yani.
Öyle konularda bu arada harbiden adrenalin yükselince nasıl oluyorsa kendine geliyor adam yani.
Her insana farklı etki yapıyor bence. İşte kimi güldürüyor kimini falan, kimi ağlatıyor, kimi işte endişeleniyor falan.
Evet. Farklı farklı etki etmesi de ilginç yani.
Ya farklı ülkelerde farklı etiket geliyormuş ya. Onu öğrendim şu anda. <laughs> Bizde kafam çok güzel falan ya.
Narkoz etkisi bilmiyorum ben. Narkoz hiç Allah'a şükür hiç narkoz olmadım yani. Narkoz verilmedi.